Herkese merhaba. Bugün sizlere iade faturalarınızı BİMASRAF üzerinden nasıl düzenleyeceğinizi göstereceğim. Öncelikle satışlar faturalar sekmesine gelelim. Fatura taslağı oluştur kısmına tıklayarak, müşteri ekli ise ismini yazarak, ekli değil ise yeni müşteri ekle butonuna tıklayarak işlemlere devam edebiliriz. Detaylı bilgi için açıklamalar kısmındaki Nasıl Müşteri Oluştururum adlı videomuzu izleyebilirsiniz. Müşteriyi seçtikten sonra fatura tipini iade olarak seçelim. Hangi faturayı iade faturası kesmek istiyorsanız o faturanın numarasını yazınız. İlgili fatura tarihini giriniz. Ürün hizmet bilgilerini doldurarak, dilerseniz artı butonundan satır ekleyerek işlemlere devam edebilirsiniz. Kaydet butonuna tıklayarak onaya gönderilmek üzere iade faturanızı oluşturmuş bulunmaktasınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.